Değerli izleyenler, ilk uzatmamızın sonuçlarını almış bulunuyoruz. Hemen hemen bir karışı geçti. İkinci uzatmayla birlikte tam istediğimiz ideal uzunluğa ulaşacaktır. Bu da bizim için yeterli olacaktır. Şu anda hemen hemen bir karış uzadı. Diğer üzümlere geçelim şöyle. Arka tarafı da iyice pançaklaştı ve ayrılmalar iyice netleşti. Şurasındaki, özellikle şu bölgedeki tane çiltim ayrışmaları mükemmel hale gelmiş oldu. Evet. Bağımızda şöyle iri salkımdan net bir şekilde göstereyim. Arkası sayılabiliyor özelliği oluyordu ilk zaman attığımızda. Şimdi artık ön kısım da sayılabilir halde. Yani şu arkadaki 4-5'inden sonra artık 10'a kadar olan çiltimler de sayılır durumda. Bu artık tam kıvamına gelmiş. İkinci uzatmayı da artık atacağız. Üzümlerimizin durumu genel olarak bu şekilde. Gayet de hormonumuz, uzatmamız, ilaçlamamızın faydası ortada. Şimdi ikinci ilaçlamaya geçiyoruz.